Videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlere Game Garage'ın yeni oyuncu bilgisayarı Slayer R dokuz T üç D'nin e, testlerini yapacağız. Önce C P U Z programından temel bileşenlerine bakalım. E, burada gördüğümüz üzere A M D Ryzen dokuz işlemci var. E, dokuz bin dokuz yüz elli beş H X üç D şu an çıkmış dünyanın en iyi oyun işlemcisi. on altı core otuz iki threadlik, dört nanometre üretim sürecinden çıkmış. Kod adı Fire Range olarak geçiyor. elli beş watt T D P değeri var. Ee, anakarta bakıyoruz. Ee, RAM altmış dört gigabayt RAM var, iki tane otuz ikilik. Şimdi burada RAM'lerin özellikleri, e, beş bin altı yüz M H Z, Micron üretimi. Gönül isterdi Samsung veya Hynix olsun ama bir yerden kırpmak gerekiyor. Macron, Micron olması çok hoş değil ama zamanla değiştirilir. Şimdi burada ekran kartına geldiğimiz zaman altmış beş watt T D P gözüküyor ama, e, biz bunu Nvidia'nın kendi uygulamasından baktığımız zaman, e, yüz kırk watt olduğunu görebiliyoruz. Şurada yüz kırk watt. E, bunun testlerini yaptık, yaptığımda da yüz kırk watt çektiğini kendim gördüm. Üretim olarak da Tongfang firmasına üretilmiş Çin'de. Orada toplanıp gelmiş bu bilgisayar.
Crystal Diskmark testini de yapıyoruz. Crystal Diskmark sonuçları e, okuma yazma hızı yedi bin iki yüze altı bin dört yüz çıktı. Kağıt üstündeki veriler yedi bin yüze altı bindi. Gayet de bunu sağlıyor.
Şimdi en önemli testlerinden birisi olan işlemciyi test ettiğimiz Cinebench R yirmi üç testi. Burada ilk test inanılmaz iyi geldi. otuz yedi bin gibi bir puan aldı. Ee, bu da Teknolay'ın kanalında testleri izlemiştim M S I'ın. Ee, Raider H on sekiz. Oradaki puanı otuz bir bindi. otuz yedi bin gelmesi beni çok şaşırttı. Yani muazzam bir değer. Yani masaüstüler bu seviyeye çıkamıyor. Şimdi diğer testimizi başlatacağım.
Testimizin sonuna geldik. Saniye sıfır gördü. Ee, şimdi puanı çıkacak sanırım. Ee, bu testi normal masa üstünde, e, koyup yirmi beş derece sıcaklıkta masanın üstünde yaptım. Değerler bu şekilde. Furmark testini başlattım. Bir dakikalık benchmark testi. Şu an ortalama yüz seksen altı F P S alıyoruz. yüzde yüz grafik kart kullanımı var. E, sıcaklık seksen derece. Bakalım testimiz şimdi sonuçlanacak.
Sonuçlar bu şekilde. Ortalama yüz seksen altı F P S, on bir bin skor.